İçimizde fıtratın delilleri, evrende ise muhteşem sanatın ve kudretin tezahürleri, elimizde Kur'an'ın ayetleri varken Allah'tan nasıl şüphe edilebilir? Yani içimizde bir fıtrat delilleri var. Afak, enfüsi delillerimiz dediğimiz fıtrat, dışarıya baktığımız afaki deliller, yani Allah'ın muhteşem bir yaratma, bir evren delilini görüyoruz. Bir yandan da elimizde Allah'ın bize kitap olarak göndermiş olduğu vahiy varken Allah'tan nasıl şüphe edebiliriz?
Tabii. Şimdi yani Allah'ın varlığına atıf yaparken, Allah'ın varlığını insanlara anlatırken işte daha çok Kur'an'dan mı hareket etmemiz lazım, insan psikolojisinden mi, insan fıtratından mı, evrenden mi hareket etmemiz lazım gibi sorular geliyor. Benim de bunlara genelde verdiğim cevap şu, hepsi. Yani birini diğerini tercih etmemiz için gerek yok. Kur'an Allah'ın gönderdiği kelam. Zaten fıtrata ve evrene ise Kur'an yöneltiyor. Bunları bir şekilde kendi içinde birleştiriyor. Yani Kur'an sadece beni okuyun, her türlü bilgiyi benden alın diyen bir kitap değil. Kendisinin okunmasını söylendiği gibi evren kitabının da, insan kitabının da okunmasını söyleyen bir kitap. Sürekli oraya yönelten bir kitap Kur'an. Bu yüzden bunların hepsini bir arada okumak lazım. İçimizde fıtratın delilleri var. Ne dedik? Benim mesela Fıtrat Delilleri kitabımı da okuyabilirler. Allah'ın varlığını, fıtratını nasıl gösterdiğinde. Doğuştan ahlaki yapımız, arzularımız, irademiz, aklımız, bunların hepsi aslında Allah'ın varlığı için deliller de içeriyorlar. Onları biraz felsefi delil, ağır kaçar diye burada girmiyor ama kitaptan okuyabilirler. Evrende ise etrafta yine Allah'ın kudretinin birçok delilleri var. Yani dünyanın yaratılışına da baksak, evrenin yaratılışına, evrendeki fizikteki hassas ayarlara baksak Allah'ın birçok delilini görüyoruz. Bu yüzden Müslümanın bilimle sıcak bir ilişki kurması için hiçbir engel de yok. Bilimin verilerini Müslümanlar daha iyi öğrendikçe bence Allah'ın bilgisinin ve kudretinin delillerini daha çok göreceklerdir. Tabii ki bunlarla beraber Kur'an'ı da bir arada düşünmek lazım. Kur'an hem buralara yönelten, buralara baktırtan, hem bunlara baktırtmasının dışında kendisi inşa ettiği mantıkla Allah'ı anlamamıza büyük katkılarda bulunan Allah'ın kitabı.
İnsan yeter ki görmek istesin hocam. Yani bir sivrisinek bile bazen bir insanın o an düşünmesine ya da hidayetine sebebiyet verebilir.
Tabii.